Da elverişli değil. İnşallah ileride bunlar da nasip olur. Zaten bazı tekliflerde bulunduk. Ancak bu salonda hiçbir insan arasında ayrım yapmadan, hiçbir sosyal görüş ayrımı yapmadan bütün Malatyalılara açık olmak üzere herkes davet edilsin. Ayda bir defa burada bir sure anlatılsın. Ve bilim adamlarına bunu teklife götürünüz. Bu zor bir şey değildir. Bu, bunun kelime kelime manasını öğrenmek de zor değildir. Bu konuda biz dünyanın en kolay sistemini getirdik. Yani ana dili gibi Arapça öğrenme sistemi. Yani çocuk baştan gramer öğrenmez. Der ki anne der, baba der, mama der, su der. Kelime kelime öğrenir. Ana dili gibi öğrenme bu. Biz de kelime kelime Kur'an kelimelerinin manasını altına yazdık. Dolayısıyla, dolayısıyla o profesör ezberini alamazsa bile gene burada kağıda yazarak gelip size anlatabilir. Böylelikle bilim adamlarını ilme teşvik etmiş olacaksınız. Sonra herkes beş tane meal seçip alsın. Daha evvel belirttiğim gibi Diyanet meali, Elmalı Muhammed Hamdi Yazır meali, Süleyman Ateş meali, Ömer Nasuhi Bilmen meali, Ali Bulaç meali, Tefhim veya Fizilaldeki mealler ve evine alsın, mukayesel olarak okusun. Namazın nasıl kılınacağını, orucun nasıl tutulacağını, hacın nasıl yapılacağını bu Mültaka kitabından öğrenmek mümkün. Aynı zamanda Muhammed Ebu Zehra ve Abdullah Hallaf'ın Usulü Fıkıh kitabının kütüphanelerde bulunması bir faydadır ve yarardır. Böylelikle ikradan başlayarak, ikradan başlayarak sonra kalem, sonra müzzemmil, sonra müddessir, Fatiha, Tebbet, Tekvir, Ala, Leyl, Fecir gibi iniş sırasına göre Kur'an'ı okuduğunuz zaman Peygamberimizin sünnetine de sımsıkı sarılmış olacaksınız. Sizleri araştırmacı fakih, bilim adamları olmaya teşvik ediyorum. Hiçbir insana araştırmacı fakih olamazsın denemez. Araştırmacı fakih olmak bir ilim ve bilim yoludur. Dedem Müslümandır, lakin araştırmacı fakih değildir. Dedem Müslümandır ancak bilim sahibi olma konusunda, ilmi okumaya, anlamaya, hükümleri istinbat etme konusunda dedemin bu konudaki gücü yeterli değildir. O sadece Müslümandır. Araştırmacı fakih olmak bir ilim ve bilim yoludur. Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım. Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım diyen insanın sözünü işittiniz. Şimdi bu sözün üzerine bir ilave yapmak istiyorum. Diyorum ki Allah'ın ipi Kur'an-ı Kerim'dir. O halde Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılmanın zamanı gelmiştir ve geçmektedir. Korkumuzun tek kaynağı, ümidimizin sarsılmaz kuvveti, Yüce Rabbimiz Kur'an'ı kıyamete kadar koruyacak ve insanlığın içinde kıyamete kadar Hakk'a, yani Allah'a ve Kur'an'a çağıran, Peygamberimizin tatbikatına çağıran Müslümanlar olmak şerefini sizlere nasip etsin.
Bu konferansın sonucunda on madde halinde sonuçları size arz etmek istiyorum. bir. Din hakkında bütün bilgilerinize la deyiniz. iki. Kelime-i şehadetin manasını öğreniniz ve kötülüklerden elinizi çekiniz. Kötülüklerden elinizi çekiniz. üç. Kadim ibadetleri Peygamberimizin yaptığı gibi yapmaya çalışınız. dört. İniş sırasına göre Kur'an meali okuyup bilgi edinmeniz ve emirlere riayet etmeniz. beş. Kelime kelime Kur'an kelimelerini yavaş yavaş en az günde bir ayetin kelimelerini öğrenmeniz. Yani kelimelerin orijinalini öğrenmeniz, manasını öğrenmeniz. En az günde bir ayet. Günde bir ayet öğrenirseniz on sekiz senede bütün Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını öğrenmiş oluyorsunuz. Öğrendiğiniz surelerin orijinal ve manasını insanlara anlatınız. Yani siz de kum fenzir yapınız. Bismillah kum fenzir yapınız. Kalkınız ve öğrendiğiniz surelerin manasını insanlara anlatınız. Lütfen lüzumsuz ve faydasız aktüel meseleleri birbirimize sürekli tartışarak, çekişerek Allah'ın hidayetinin insanlara ulaşmasına engel olmayalım. Şimdi lüzumsuz meselelerin tartışılmasının zamanı değildir. O halde öğrendiğiniz surelerin orijinal ve manasını insanlara anlatınız. yedi. Maddi ve teknik işlerinizi en güzel olan şekilde yapınız. Maddi ve teknik işlerinizi en güzel olan şekilde yapınız. sekiz. Cehaletten, meskenetten, kıtalden elinizi çekiniz. Çünkü Kur'an'ı öğrenmeyen, anlamayan, kendi nefislerindekileri değiştirmeye azmetmeyen bir toplumu Allah değiştirmeyecektir. Onun için herkesin Kur'an-ı Kerim'i anlaması, öğrenmesi ve Kur'an-ı Kerim'i ile kendilerine öğüt vermesi ve nefislerini temizlemesi iktiza eder. dokuz. Üniversite, lise, ortaokul, ilkokul hocalarına bu salonda sizlere sure anlatma teklifini iletiniz. Daha evvelki zaten teklifleri yapmıştık. Ee, gerek marife, gerekse okullara, gerekse T R T'ye. Onlar zaten daha evvel yapılmış olan teklifler. Bunlar sonuç teklifler. on. Bir gün öleceğinizi, yaptıklarınızın, inanç ve kararlarınızın hesabını mutlaka vereceğinizi tek tek ayetlerden, tek tek ayetlerden, yani Allah'ın işaretlerinden. Şimdi ayetler derken iki manada kastediliyor. İşaret. Rabbimize işaret. Birinci ayetler sözlü ayetler, yani Kur'an ayetleri. İkinci ayetler ise kainattaki ayetler. Yani güneş bir ayettir, feza bir ayettir, galaksiler bir ayettir, tabiat bir ayettir, bir çiçeğin yetişmesi bir ayettir.
Dolayısıyla ilim ve bilimden, ilim ve bilimden, ayetlerden tek tek hesaba çekileceğinizi, sorulacağınızı, anlamaya gayret edip etmediğinizi, mücbir sebeplerinizin olup olmadığını dan hesaba çekileceksiniz. Dünyanın evrensel bir birlik ve beraberliğe doğru ilerlediğini, dünyanın evrensel bir birlik ve beraberliğe doğru ilerlediğini, bu, ilerle, bu ilerleyiş sürecinde payınızın bulunması gerektiğini, bu ilerleyiş sürecinde payınızın bulunması gerektiğini, cehennemden sakınarak cennette sonsuza kadar mutluluklar içinde yaşatılmanızı unutmamanızı hepinizden ve tüm insanlardan rica ederim. Şüphesiz Allah sakınılması gerekendir. Sakınanlara mağfiret edendir. Şehadet ederiz ki, şehadet ederim ki Kur'an anlaşılmak, okunmak, uyulmak üzere indirilmiş, alemlerin Rabbi Yüce Allah'tan tüm insanlara gönderilmiş bir hediyedir. Ne mutlu bu hediyeyi kabul edenlere.
Vallahi teşekkürler.